Beni düşürdüler. Nereden attılar bilmiyorum. Arka arka arka.
Ee, arka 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 arka.
Roket atarlar geldi arkadan. Ananı satayım. Peşimize takıldı. Füzeliyor bizi. Mehmet abi yardım desteğe ihtiyaç.
Geliyoruz abi.
Oy. Öldü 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 öldü. Devam et. Bak adrenalin çılgınlığı, yemin ederim bak. Öldü. Helikopter almışlar. Düşürdüm düşürdüm. İnsan hava aracı siyahıyla saldırıyorum. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni ağır silah iki nokta sıfır. Bekledik, sabrettik, gelecek dedik, gelecek dedik ve dişimizi sıktık. Sonunda geldi. Şu anda saatlerimiz tam olarak gecenin yarısı üç üç buçuk arasında bir dakikalardayız. An itibariyle geldi. Biz de ekip olarak toplandık. Dedik ki şu ağır silahta ana o büyük helikopter bölge...
Vural abi. Vural abi.
Ne oluyor? Ana helikopter bölgesini ekip olarak ele geçirip bombalara ve roketlere dayanıklı kıyafetlerimizi giyerek ekiplere korku salacağımızı düşünüyoruz. Gidelim. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bakın işin basitini söylüyorum size.
Vural abi.
Eğer ki benim kanalıma abone olmuş olsaydınız ben bu modu anlattım.
Buyur, buyur Vural abi. Söyle Vural abi.
Şimdi siz hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Vural
Aboneyiz zaten.
Şimdi ne yapacaksınız siz?
abi.
Evet, aboneyiz zaten.
Siz bu modda ne yapacaksınız?
Vural, Vural
Söyleyin bakayım. Bu modda ne yapacağınızı biliyorsunuz mu? Yok. İşte sonra lafa gelince oyuncuyuz abi, bilmem neyiz abi.
Sen öğreteceksin abi.
At. <laughs> Dostlar seri bir şekilde silahlarımızı alıyoruz abicim.
Var.
Nerede nerede nerede? Gördüm gördüm. Bir ekip sol tarafımızda.
Var abi var. Solda bir takım var.
Üç kişi ileride.
Tamam, onları hemen seri bir şekilde roket yok etmemiz lazım.
Aynen.
Bak, hayır oğlum, adamlar çok kalabalık.
Silah aldıysan gel abi.
Ee, canı bir bir tanesinin büyük ihtimal can eşyası yok. Oynayalım birlikte. Canları hiç yok onların.
Bir baygın.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Baygınına sıktım biraz.
Gel oynayalım.
Üst taraftan baskılıyım abi.
Ee,
İyice darlıyoruz. Burada bir yerde pusuyor büyük ihtimalle.
burada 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 burada.
Görmüyorum. Ha, gördüm. Okey. Bir kaldı abi. Birazdan dostlar map'imiz üzerinde bir tane bölge yanacak ve bu bölge üzerinde oyunda yalnızca bir tane çıkan e, sol tarafımızda bir <laughs> sol tarafımıza uzay mekiği falan düştü abi. Biz de ekip olarak oraya rushlayacağız abi direkt. Şimdi ben şunu diyorum abi, gelin şu savaş arabalarını bir toplayalım istersen. Ee, ne demiştik dostlar, o savaş helikopterin olduğu bölgede e, loot kasaları da var. Eski ağır silahtan hatırlarsınız. Ve bu kasaların içinde dediğim gibi e, patlayıcılara dayanıklı giysiler var. Ve ayrıyetten bir yerde bulunmayan yeni teknolojiye sahip roket hasarlar var. Zaten bunlardan bahsetmiştik ama e, detaylı bir şekilde anlatacağım.
Abi benim e, şahsi düşüncem şöyle yapalım. E, şimdi bak burada bir tane var savaş arabası.
Enemies ahead.
Şurada da var. iki iki binelim.
İleride de var.
iki iki binelim. Üstünlüğe sahip olalım bence. Hani ağır makinalı olarak diye derim. Çünkü iki kişi arabanın içerisinde zaten boş boş oturmuş olacak. Oy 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 oy.
Hadi canım.
Oy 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 oy.
Gidiyor.
Abi ben de ateş edebilirim.
Samet abiyi de al yoldan. Samet abiyi de al yoldan. Oy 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 oy. Samet abi gel gel.
Oy, o ne öyle?
<laughs> Nasılım abi? <laughs> Ulan var mı lan bize yan bakan? <laughs> Dostlar kara ekibi olarak silahlandık abicim. Gözlerimize bakacak delikanlı arıyoruz. Abi bekleyin geliyorum.
Abi
Allah Allah.
Oy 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 ne saracak ne saracak var ya.
helikopter var.
Bu arada dostlar bu güzel modun aşkına, helikopteri boş verin.
Ne?
Bu güzel modun aşkına bu videoya tam olarak elli bin like diyoruz. Lütfen şu anda tam olarak like'ları atmayı unutmayın. yedi yüz bin aboneye de bir adım kaldı. Lütfen e, bunu, bak bak aşağıda işaretledim. Abi let's go let's go işaretimi rushlıyoruz. yedi yüz bin aboneye giden yolda da her bir desteğiniz çok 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 önemli dostlar.
Abi oyun ne kadar değişmiş Vural.
Like atanlar için de şimdiden kocaman teşekkür ediyorum.
Abi çok kayıyor ya.
Sevgiler. Dostlar gördüğünüz gibi sağda bir tane sadece.
Önümüzde araç var.
Abi hemen rushlayalım ona. Ferhat
Enemies ahead.
Samet abi.
Ferhat rushlıyoruz.
Samet abi.
Samet abi tara tara. Abi bununla ateş etmek çok zor.
Ee, eğimde bıraktın.
Bas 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 bas. Helal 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 helal. Samet abi nasıl yaptın onu? Bize füze atıyorlar galiba.
Devam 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 devam.
Bize füze geliyor galiba. Bas bas bas, durmayın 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 durmayın.
Yo yo ee...
Abi bu ağır silah tam olarak adrenalin çılgınlığı, yemin ederim bak. Abi şurayı ele geçirmemiz lazım. Oraya önceden gidip yerimizi alırsak arabaları sokmayız.
Solda çok ses var. Solda çok ses var.
Füzeler, füzelerimiz var mı? Abi bizde de yok, bizde de yok, bizde de yok. Burada adam kaldırmışlar Ferhat, adamlar var. Düştü düştü.
Oo.
Öldü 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 öldü. Devam et devam et devam et. Durma abi. Oranı ele, orayı ele geçirmemiz lazım. Öldü o da öldü o da öldü o da öldü. Abi bizimkiler düşmüş, bizimkiler dönmüş.
Çıkar.
Dön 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 Ferhat, dön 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 dön. Düşürdüm ben onu, düşürdüm ben. Abi seri kaldırmamız lazım size. Dostlar var ya adrenalin aman aman diyorum size, çok iyi değil mi Samet abi, ne diyorsun bu mod hakkında?
Abi harika olmuş oyun ya.
Abi gerçekten hani ağır silahın hakkını vermiş yani.
Bu kadar
Abi şunun etki şeyini hemen ele geçirelim. Gel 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 gel. Şuraya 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 şuraya.
ee, şu araçlar abi gel gel.
Vural abi ben makineleri
Yakın gel
Abi otuz beş saniye,
çalıştırdım.
yakın gel gel.
otuz beş saniye, otuz beş saniye.
Geliyorum abi.
Bas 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 bas. Burayı al, almazsak alamayız, hiçbir şey yapamayız. Gel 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 gel. Adam olabilir, adam olabilir, adam olabilir. İçeri girelim, içeriden tutarız burayı.
Vural abi ses var.
Ses mi var?
Ses var abi.
Aa, evet ses var. İçerideler.
Ee, arka altmış tarafından gelen var.
Mermi az. İçeride adam görüyorum. Bir tane bomba attım. Çok güzel bomba attım içeri.
Hayda.
Çatıda çatıda.
Çatı çatı çatı.
Düştü düştü, çatı düştü, çatı düştü. Abi oynayın oy. Ay bu ne?
Ay.
Beni düşürdüler. Nereden attılar bilmiyorum.
Abi.
Arka arka arka.
Ee, arka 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 arka.
Roket atarlar geldi arkadan. Ananı satayım.
Ya ulan var ya, neyse dostlar neyse.
Ay.
İlk denemede ele geçiremedik ama bizim olacaksın. Gidelim. Şimdi dostlar tekrardan atladık. Pochinki'yi ele geçirdik. Şimdi sıra tekrardan o helikopter bölgesinde. Bu sefer başarabileceğimize inanıyorum. İkinci denemedeyiz. Gidelim. Aa geldi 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 geldi.
Dayım ben.
İşaretim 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 işaretim. Abi seri seri seri.
Yürü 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 yürü.
Yasin map'e bak oğlum, nereye gidiyorsun? Ha, aynen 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 güzel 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 güzel. Oy bu ne? <laughs> Bu silah bir harika dostum. Abi orayı ele geçirirsek oraya adam sokmayız. Bak helikopter var lan. O savaş helikopteri geçiyor.
Abi siz ne yapıyorsunuz orada?
Lan nasıl geçiyor bu?
Değil mi?
Hiç sıkma sıkma sıkma, o ağzımızı sıçar.
Aa, almışlar.
Peşimize takıldı. Peşimize takıldı Yasin.
Dikkat dağıtın.
Füzeliyor bizi. Oy! Füzeliyor bizi. Oy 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 oy.
Helikoptere yakın oyna. Helikoptere yakın oyna Ferhat.
Samet abi yardım desteğe ihtiyacımız var. Savaş.
Geliyoruz abi.
Oy! Oy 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 oy. Adamlar savaş helikopterini nereden bulmuş lan?
Ya araba
Abi yetişin yetişin. Helal helal lan Yasin.
Patlattım abi. Patlattım geliyor.
Yasin. Ya yemin ederim var ya, helal olsun ya. Çok iyisiniz be abi. Abi adamlar var ya. Samet abi peşimize bir takıldı, ne yapıyor bize biliyor musun?
Abi uzaktan gördüm uzaktan şu.
Otomatik roket atıyor böyle güm güm güm. Şuraya geçirmemiz lazım.
aracı alın.
Şuraya lütfen lütfen.
Alttaki aracı alın.
Geç kaldık geç kaldık, aldılar.
Basıyorum ben.
Bas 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 bas. Dostlar size bir şey diyeyim mi bak, terledim. Hani böyle bir aksiyon yok. Hani en büyük aksiyon filmleri babayı yemiş abi yanında. Gerçekten helal olsun diyorum abi.
Yasin gel gel gel.
Orada adamlar kesin var Ferhat. Orada fight'a girmeye hazır ol. Baba araba, uça, helikopteri almışlar.
Geçiyorum arkaya. Geçtiler geçtiler.
Atladılar. Adamları korkuttuk. Helal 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 helal. Helal helal helal. Adamlar korkuyor abi.
Abi biz Allah'ına daldık ha.
Ee, düşürdüm düşürdüm. Canı yok canı yok canı yok canı yok. Rushlıyorum.
Helikoptere zarar vermeyin.
Deli gibi rushlıyorum, deli gibi rushlıyorum. Helikoptere zarar vermeyin.
Rush'la. Çıktı camdan. Çatı çatı çatı.
Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Çatı ortada abi.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Canı hiç yok canı hiç yok canı hiç yok.
Abi abi şurada.
Solda mı var solda mı var?
Kitleyim.
Ee, tam üstünde.
Tamam. Dur dur dur. Saldırıyorum ben.
Araba geldi abi.
Evet buggy geldi buggy geldi.
Araba geldi farkındayım. Abi ne oluyor?
Beni rush.
Aşağı atladı. Öldüler öldüler. Bunlar öldü bunlar öldü bunlar öldü bunlar öldü.
Bitti bitti.
Başka?
Burası arkası da bitti. Arkada bitti. Arkada temiz.
Helal size be. Abi. <laughs> Samet abi bu nasıl bir aksiyon ya? Aynen öyle. Abi sen onu oraya bir park et.
Samet abi.
Şurada bir kendimize gelelim. Şurada bir kendimize gelelim. Herkes lootlarını toplasın. Ekiplere bela olacağız dostlar. Savaş helikopterimizi kaptık. Oy bende de var. İnsansız hava saldırısı buldum. Bir dakika onu alayım. Dostlar savaş helikopterimizi ele geçirdik.
Füze oğlum Yasin neler diyor?
Ee, ekiplere korku salmaya gideceğiz ama önce şu şeyimizi bir yapalım abi.
Öf be.
Abi tam bir şey.
Bekleyin, bekle, bekle.
Ben nasıl bir...
Bak Samet abi şu var ya, şu bir
Bekle.
Ha? Füze, bir dakika bir dakika.
şu roket abi.
Tamam füze bende, top bende, top bende, tamam.
Samet abi tamam. Bak şoföre
Tamam abi.
Tamam.
sesleniyorum. Helikopter bir dakika dur. Pilotumuz kim? Ferhat. Araba
Benim abi.
Seni görüyorum abi.
takibinde. Bekle, araba takibinde Samet abinin füzeyle adamları havaya uçurabilmesi için sen ne yapacaksın biliyor musun?
Evet.
Arabaya üstünden yakın takip yapacaksın. Samet abi füzeleyecek onları, tamam mı? Ben de yanda, biz de Yasin'le tarayacağız zaten. Ray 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 ray. Dostlar bu arada mod hakkındaki yorumlarınızı lütfen lütfen söyleyin.
Kurda adam var abi.
Aa evet, Sukuz adamlar var.
Aynen aynen.
Saldırıyoruz. Abi kenarını çevirmen lazım bu. Ay ben atladım yanlışlıkla.
Kenarını çevir.
Ben yanlışlıkla atladım ama onları jet uçakla bombalayacağım. Sıkıntı yok. Beni görmesinler. Arkadaşlar şimdi insansız hava ara... Bir dakika bitirmeyin. Adamları bitirmeyin.
Ben G G oldum.
İnsansız hava aracını devreye sokuyorum.
Abi.
Bir dakika abi.
Ay. Ay öldük.
Abi sizi farkındayım. G G yaptılar ama. Dur şimdi bir dakika. Görmüyorum. Ha, gördüm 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 bir dakika. İnsansız hava aracı siyahıyla saldırıyorum. Öldürdüm. Bir dakika.
Oydo. Bitti galiba.
Onu da öldürdüm, onu da öldürdüm.
Bitti galiba.
Diğerleri nerede? Sizi alacağım. Merak etmeyin. Başka adam var mı orada? Çıktım bundan.
Abi çok iyi ya.
Abi hepinizi kaldıracağım, merak etmeyin.
Ben füze sürdüm.
Abi sizin şey helikopteri büyük ihtimalle iki üç tane füze birden attılar. Hain bir saldırının esiri oldu ama ben insansız hava aracımla SİHA'larla direkt saldırıyı başlattım. <laughs> Rakipleri yok ettim abicim. Radardan da kontrol edeceğim bu arada nerede kim var. Radar bana gösteriyor adamların yerini. Ben kartları topluyorum ekibin. Ee, buradan da geri lootlarını alırız. Herkesin kartını aldım sanırım. Şimdi radardan dostlar kontrol ediyorum. Bakın burası çok önemli. Rad- radar bize çevredeki araçları, tehlike içerebilecek her şeyi. Ananı satayım.
Ara.
Dostlar bir buggy geldi şu anda. Çatıyı almak istiyorum.
Ha.
Bu ne abi?
A F K yazık ya.
<laughs> Ulan aa.
Abi.
Ayak sesi var. Tamam, tertemiz abicim. Şimdi bizimkileri kaldıracağım ama bana bir tane araç lazım. Mod hakkındaki yorumlarınızı kesinlikle ve kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, birlikte tartışalım. Ben çok yoğun bir adrenalin yaşıyorum. Bu arada bunu grup koduyla sizlerle birlikte tadacağım. Ee, o yüzden bu akşam yayına nonolive slash Vural Üzül alt tarafta linkler var. Yayına gelmeyi unutmayın. Grup koduyla birlikte oynarız. Ee, birlikte eğleniriz. Haberiniz olsun. Gidelim. Ferhat el aktarlar koltuğun altında kalıp beni ara. Gel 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 gel. Tamam, ekip geliyor abi. Ee, bize bir tane daha araç lazım. Abi oradaki iki kişi aynen
Ben direkt aracı.
Ben de araba.
siz arabayı alın, ben de Ferhat'ı yoldan alayım. School'a gidip lootlarımızı alalım, devam edelim abi. Görmüyorum. Aa, adamlar var.
Ay solda. Toki'nin orada.
Abi lootlarınızı seri toplayın.
I need a weapon.
Ben bir çatıya çıkacağım, görüş alacağım.
Adam burada önümüzde.
E adam var, adam var, adam var, adam var.
Gördüm.
Bir dakika, çatıyı alırsam öldüreceğim.
Yanımda.
Ölmeyin abi, pusun gerekirse. Bir dakika, ne olmuş oğlum? Demin temizledim de geldim ben burayı. Düştü bir. Can basıyorum.
Var abi yanımda.
Silah alabildin mi Yasin?
Silah.
Aldım aldım abi.
Bir tane daha indirdim abi. Öldü. E, bir tane daha indirdim. Füze atıyor bana.
Silah aldım ben de.
Şurada şey kenarda Ferhat. Kenarda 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 senin yanında. Sen açtı onu, ben vurayım. Tamam işte bu be. Yatın lan aşağı. Dur dur dur. Bana uzaklardan sıkıyorlar.
Samet abinin kartını alalım.
Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Abi şu bana sıkan adamı gören var mı? A V M'm var lütfen.
Burada burada.
Enemies ahead!
Camda mı?
Camdaydı.
Tamam. Ses yapıyorum bir dakika. Bir dakika. Gördüm, bir dakika düşürüyorum. Evin solundaydı. Şurada.
Enemies ahead!
Safe değiliz. üç saniye. Araç. Araç lazım. Adamlar gidecek.
Ee, var abi gel.
Çabuk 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 çabuk. Alana ölmeyelim.
Gel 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 gel. Buggy var gel.
Alana ölmeyelim.
Sen de.
Yasin solda gördün.
Var var. Buldum buggy var.
Tamam.
Yasin solda araç var. Öndeki eve vuruyorum abi.
Evet aynen aynen. E, evi biz alalım.
Tamam.
Enemies ahead!
Çatısına çıkarız. Çatısına çıkarız.
Okey okey okey.
Solda araba var, dikkat. Gitme fazla.
Dönmüyor ki abi.
Aa, adam var adam var adam var adam var. Bir dakika düşüreceğim. Düştü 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 düştü. Yan evde var, yan evde var.
Çıkma abi.
Dur abi çıkma çıkma.
Tamam, yan evde var. Çıkmıyorum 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 çıkmıyorum. Çocuklar diğer yan ev var ya, o da var bak şu şu şu. Alan dışı kaldılar. Öldü öldü, bunlar da öldü, bunlar da öldü. Bu tertemiz tertemiz tertemiz. Şu şey var sanırım. Üst taraf var ya, şurası var.
Enemies ahead!
on yedi kili ben ne zaman aldığımı biliyorsam bana da vural demesinler abi.
Ya. Abi.
Aynen aynen aynen, sen Samet abi al. Ama loot, aynen buradan adamları lootlar. Fişek atmışlar lan buraya. Abi o fişeği göremiyoruz. Ferhat şu tepe, şu tepeye gitmemiz lazım. Dur gel benimle, gel gel gel.
Yasin gidemezsin. Alanda orası, gitme oraya.
Ferhat sürsene tepeye. Tepe, sağ tepe, anladın mı? Drop'u görelim.
Enemies ahead!
Anladım abi. Anladım anladım.
Bırak burada. Bırak burada, çok iyi. Çok çok iyi abi. elli üç saniyemiz var. Daha gideriz safe zone'a. Bunlar alanı drop'u atıp gitti mi buradan?
Anlamaz ya.
Ferhat şunların arabasına füze at.
Tamam. Araba orada.
Arabasına füze at abicim.
Enemies ahead!
Ada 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 ada.
Enemies ahead!
Orada mı?
Evin altında abi.
Yoldan gidiyor mu yani? Alana gidiyor. Tamam Ferhat gel gel arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel.
Abi sağ.
Bin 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 bin. O alana gidiyor. Onun önünü kapat. Tek o büyük ihtimalle.
Kovalıyor.
Bekle dur. Ben bineyim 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 bineyim. bineyim. Binemedim binemedim binemedim. Füze atarsa ya füze atıyor.
Abi araba.
Aa yok, bizimki attı. Tamam çok güzel. <laughs> Helal lan sana.
Abi.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Nice. Aa adam var adam var. Bir dakika dur. Önümüzdeydi Ferhat.
Geliyorum.
Ha zıplıyorlar zıplıyorlar. Vurma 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 vurma. Kaç kişi bunlar? üç kişi. üç de bizi al. <laughs> Selamun aleyküm.
Vural abi.
Ne oluyor burada böyle?
Vural abi, Vural abi adam be, adam be.
<laughs> Kardeşim benim be. <laughs>
Ya var ya
Selamun aleyküm.
Oo.
sabah ya oğlum. Lan ilk
Oğlum çok iyi
Abi seviliyorsun.
defa oha gözlerim doldu anasını satayım.
ya.
Abi
Lan
Lan sizi
seviliyorsun.
harbiden.
yerim ya oğlum. Arkadaşlar nasıl mod?
Abi yemin ediyorum var ya. Çok seviyorum seni yemin ediyorum ya.
Abi adamsın.
Oğlum çok güzel mod değil
Abi kral.
Kralsın.
mi?
Ya aga be.
Abi be.
<laughs>
Vallahi dostlar yarın, pardon bu sabah saat dokuzda izleyeceksiniz.
Ya abi var ya.
O yüzden şu anda selam iletmek istediğiniz, efendime söyleyeyim videoyu izlerken duymasını istediğiniz bir şey, eski sevgilinize edeceğiniz bir isyan.
Beğenmeyen ölsün lan.
<laughs>
<laughs> Beğenin lan, like atın.
Ya abi onu bunu boş ver, hileyi bitirsinler ya.
Ya oğlum bunu o değil de bende on yedi kill var oğlum.
Abone olmayan
Yar yargı da attık lan biz.
Vay be.
Gördünüz mü solda isimleri?
Y- yirmi yaparsın işte abi şimdi.
Evet abi, ne yargıda attınız
Oo tam yirmi olacak diyorsun.
fark ettim abi aynen.
Bak sevdim ben bu işi he.
Helal olsun.
Aa sen beni ta Özkan var ya, aranızda tek beni takip eden Özkan çıktı lan. Ya benim en sevdiğim Özkan bu saatten. Özkan'a kalp yağmuru Aga be.
Aga be.
Dostlar görmüş olduğunuz gibi teşekkür ederim kardeşim sizler
Abi kendine çok iyi bak.
Abi seviliyorsun.
de.
Kralsın abi.
Yeni yeni
Seviyorsun abi.
Kralın dibisin.
ağır silah modunda inanılmaz bir şekilde yargıyı da attıktan sonra kardeşlerimizle güzel bir tesadüfe şahit olduk.
Sağlıcakla kal.
Sizler umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Çünkü biz çok eğlendik. Buraya kadar izleyen herkese kocaman teşekkür ederiz.
A-
Yarın tekrardan
Ben ölmedim bu arada.
Beğenmeyi unutmayın.
Ad- adam ya.
görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Ananı avradını. Ananı.
Kral ya. Kral adam kral.
Abi çok tatlıydı. O değil de toplamda yirmi beş, otuz, otuz iki, otuz üç kille mükemmel bir win aldık. Gerçekten çok keyif aldım. Ağır silah videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like bırakmayı ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.